Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çeviriye başlayalım. Kitabımızın başlığı What Men Live By. Burada insan ne ile yaşar diye çeviriyoruz. Burada arkadaşlar men'in burada erkekler diye çoğul anlamı var. Bir de man normalde A olunca tekil oluyor. Çok detaya girmek istemiyorum çünkü roman çevirisi arkadaşlar ama burada man'in insan anlamı da var. Burada o anlamını kullanıyoruz. Mesela mankind insanoğlu, insan ırkı gibi de düşünebilirsiniz. Live burada yaşamak, by da ile, yani what man live by, insan ne ile yaşar diye çeviriyoruz. İlk cümlemiz bu arada arkadaşlar romanda hem gramer kuralları açısından zor olacak. Daha sonrasında cümleler de uzun olacak. Mesela uzun bir cümleyle yine başlıyoruz. Ve kelimeler de zor olacağı için ilk böyle 30-40 video bunu duruma göre şey yaparız, karar veririz. Sadece bir cümle çevireceğim. Eğer cümle mesela bir tane böyle şöyle kısa bir cümle vardır. O zaman iki tane cümle çeviririz. Bu şekilde çok böyle sizi yormadan ilk önce bir şeye alışacağız. Yani bu yazar hangi kelimeleri kullanıyor, hangi kalıpları kullanıyor. Çünkü siz yani Türkçe bir roman okurken de fark etmişsinizdir. Her yazarın bir yazış stili var. Böyle kullanmayı sevdiği kelimeler vardır. Bu İngilizce için de geçerli. Siz ilk önce böyle kısa kısa videolarla yazarın böyle kullanmayı sevdiği kalıpları, sonra kelimeleri falan biraz aşina olalım. Baktık artık benzer kelimeler sürekli çıkıyor. Artık bir de olayı da ya kafa yapısını da anlamaya başladık yazarın. Ondan sonra böyle 3-4 cümle veya işte 10-15 dakikalık videolar haline getiririz diye planlıyorum. Bu arada arkadaşlar bir de sizden daha fazla verim almanız için sadece böyle dizi izler gibi izlemenizi istemiyorum. Ben ilk başta bu cümleyi tamamen İngilizce okuyacağım. Ben okuduktan sonra veya başta da olabilir. Durdurun ve kendiniz bu cümleyi anlamaya çalışın bir bütün olarak. Ne kadar anlayabiliyorsunuz? Başta tabii ki de hepsini anlayamayacaksınız. Sorunlar olacak ki bu kursu aldınız. İngilizceniz yani bu çok rahat anlayabiliyorsanız almazdınız. Ve bunu söylememin sebebi de şeyi fark edeceksiniz. Bir noktadan sonra artık böyle romanın ortalarında sonlarına doğru cümleleri ilk başta göre çok daha rahat anladığınızı fark edeceksiniz ve kendi gelişiminizi bu şekilde görebileceksiniz. Yani elinize kahve alıp böyle dizi izler gibi videoları izlemeyin daha fazla verim almak için. Şimdi başlayalım. A shoemaker named Simon, who had neither house nor land of his own, lived with his wife and children in a peasant's hut and earned his living by his work. Burada a shoemaker. Shoe burada ayakkabı, shoes ayakkabılar olarak kullanıyoruz. Make yapmak burada maker da yapan. Yani burada shoemaker ayakkabıcı diyebiliriz. Ayakkabı üreten veya kunduracı da olur. Name de burada isminde diyeceğiz. Simon, yani Simon isminde bir ayakkabıcı varmış.
Sonrasında şurayı bir görmeyebiliriz arkadaşlar. Eğer bir kişiden sonra iki virgül arasında bir ifade geliyorsa zaten who'dan da anlaşılıyor burada ama illa who olmasına da gerek yok. Başka cümlelerde. Burada yaptığı eylemi anlatmak için who kullanıyoruz. Eğer bir isimden sonra iki virgül arasında bir ifade varsa bu ifadenin arasındaki söylenilen şey bundan önceki bu ismi betimliyordur. Bu illa bir insan olmasına gerek yok. Bir kahve de olabilir. Herhangi bir şey de olabilir. Ve diğer bir özelliği ise bu iki virgül arasındaki ifadeyi cümleden çıkarsanız bile cümle yapısal olarak bozulmaz. Yani gramer yapısı olarak bir hata olmaz. O yüzden ilk önce burayı bir şey yapalım, eleyip çevirelim. Basit halini, daha sonrasında bu betimlemeyi de ekleriz. Lived burada hani yaşardı, yaşıyordu. Kimle? With his wife. Karısı ve children, çocuklarıyla yaşıyordu. Nerede? In a peasant's hut. Peasant burada aşağı köylü, köy anlamı da var. Burada S takısı subject yani bir köylünün hut. Burada kulübeden, kulübesinde yaşıyordu. Virgül and. Burada arkadaşlar and'e eğer biz bağlaç olarak kullanıyorsak and'den önce virgül kullanmak zorundayız. Ve yine burada özümüz burası. Earned. Earn neydi? Kazanmak. Ama burada living arkadaşlar hayat. Yani hayatını kazanmak. Burada hani geçimini sağlamak diye Türkçe'ye daha doğru çevirebiliriz. Bir de romanda da bir yüksek ihtimalle cümlelerin %70, %80'ini biraz yorumlayacağız. Yani kelime kelime çevirmeyeceğiz. Bu kursun asıl amacı da bir İngilizce romanda cümle gördüğünüz zaman bu cümle yazar size ne anlatmak istiyor? Bunu anlamak asıl amacım bu. Bunu Türkçe'ye farklı şekillerde çevirebilirsiniz. Yani kursun amacı tercüman eğitimi değil kurs. O yüzden öyle bir iddiam da yok. Onun için çok iyi bir Türkçe'ye de sahip olmak gerekiyor. Burada size benim amaçladığım şey bir İngilizce cümle gördüğünüz zaman burada yazarın ne dediğini %100 anlayabilir noktaya sizi getirmek. Burada earn his living, hayatını kazanmak. Ne yaparak hayatını kazanıyor? By his work. Burada işiyle çalışıyor, çalışarak. Yani burada direkt çalışarak diye çevirebiliriz. Yani çalışmasıyla da olur. Çalışmasıyla yani çalışarak hayatını kazanıyordu. Şimdi şurayı yine bir şey yapmadan, görmeden bir toparlayalım. Simon adına bir ayakkabıcı, karısı ve eşiyle bir köylü kulübesinde yaşıyordu ve çalışarak hayatını kazanıyordu. Sonrasında bir de nasıl betimleme var? Who had neither house nor land of his own. Burada neither nor kullanımı var. Bu neydi? Ne had burada have'in geçmiş hali sahip olmak. Yani ne şuna sahip ne de buna sahip. House ev, land of his own burada kendi. Land de burada arazi, toprak, tarla falan da diyebiliriz. Kendi arazisi diyelim. Ne eve ne de kendi arazisine sahip olan Simon adındaki bir ayakkabıcı Eşi ve çocuğuyla bir köylü kulübesinde yaşardı ve çalışarak hayatını kazanırdı. Yani kazanıyordu da diye çevirebiliriz bu cümleyi bütün olarak. Bu şekilde arkadaşlar, tam böyle çok detaya girmeden ama çok da böyle üstünkörü geçmeden ortayı bulmaya çalışıyorum. Eğer anlaşılmayan yine noktalar varsa mutlaka sorun. Sorularınızı aynı gün içerisinde cevaplıyorum. Yine her cümleyle ilgili her videodan sonra quiz olacak. O quizleri de cevaplayın buradaki öğrendiğimiz cümleyle ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.